Selamlar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bu video konuğumuz bir aksiyon kamerası. üç yüz altmış derecelik bir aksiyon kamerası incelemesiyle karşınızdayım. Insta üç yüz altmış X beş ile birlikteyiz. Bu ürünün kutu açılımını, detaylı özelliklerini, akşam performansını, gündüz performansını hepsini sizlere göstermeye çalışacağım. Hatta motosikletime bağlayıp motosiklette de sizler için detay görüntüleri çekmeye çalışıp sizlere bu ürünü kullanıcı yorumlarımla birlikte anlatıyor olacağım. Teknik detaylar olacak, kutu açılımı olacak, performans videoları olacak. Hepsini detaylı bir şekilde gösteriyor olacağım. Cihazımız sekiz K çekim yapabiliyor, yapay zeka düzenleme desteği bulunuyor, değiştirilebilir lens seçeneği mevcut. bir terabayta kadar S D kart takabiliyorsunuz bu cihaza. Bu cihazı genelde böyle aksiyon tarzı çekim yapanlar alabiliyor. Motosiklet kullananların gerçekten tercihi oluyor ve bu cihazda şu ana kadar üretilmiş en iyi cihazlardan bir tanesi ve en üst modeli zaten X beş son versiyonu, şu anda en son çıkan versiyonu. Ben de kutunun içerisinden neler çıkacağını sizlerle birlikte merak ediyorum. Çünkü daha kutusunu açmadım. Kutu açılımını yapacağım, bir süre deneyimleyeceğim ve sizlere sonrasında hem deneyimlerimi hem performans görüntülerini paylaşıyor olacağım. Ki ürünü ben anlatırken sizlere şu anda siz ürünün detay görsellerini zaten bol bol görüyor olacaksınız. Insta üç yüz altmış X beşin sensör boyutu bir bölü bir nokta yirmi sekiz inç, diyafram açıklığı da iki nokta sıfır. iki yüz gramlık hafif bir cihaz, yani onu söyleyebilirim, aşırı hafif bir cihaz ve iki bin dört yüz miliamperlikte bir bataryası kendi içerisinde bulunuyor. Yani bu cihazla kesintisiz üç dört saat çekimler yapabilirsiniz. Tabi bu işte dört K'da, sekiz K'da farklı, e, ayarlarda biraz daha düşebilir. Kullanımınıza göre biraz daha artabilir. Lafı fazla uzatmadan kutu açılımına geçmek istiyorum. Şu anda görmüş olduğunuz gibi kutuyu hiçbir şekilde açmadım. Jelatiniyle birlikte duruyor ve kutunun içerisinden neler çıkacağını birlikte görüyor olacağız. Geldik kutu açılımına. Öncelikle şöyle kutu tasarımına bir yakından göz atalım. Görmüş olduğunuz gibi işte özellikleri, nerelerde kullanabileceğinizle ilgili, arka kısmındaki gerekli bilgileri vesaire bunlara yer verilmiş. İlk önceliğimiz şuradaki jelatini hemen bir kaldırmak ve sonrasında kutunun içerisine erişeceğiz. Şimdi kutuyu açmak için şu yandaki hemen böyle açmalı bir yer yapmışlar. Bunu kaldırdığımızda görmüş olduğunuz gibi kutu içeriği gerçekten güzel ve zengin duruyor. Yani kaliteli hissettiriyor. Şu kısım ne bilmiyorum. Muhtemelen lens buraya geliyor. Şimdi ilk önceliğimiz cihazı çıkartmak. Cihaz hani iki yüz gramlık bir ağırlığa sahip ve bu tarz bir cihaz için bence güzel. Dokunuş olarak şu taraflar tırtıklı, böyle elinizde kaymaması açısından Güzel bir yapısı var. Ben de ilk defa bir üç yüz altmış kamera inceliyor olacağım sizlerle birlikte. Alt kısımda bir bölü dörtlük standart, e, tripod girişlerini görebiliyorsunuz. Kameraya birazdan değiniyor olacağız. Bunu bir yana alalım. Kutu içeriğinde bakalım farklı neler var. Yan kısımdaki kutuyu da çıkarttım ve içerisinden neler çıktığını birlikte görüyor olacağız. Kutuyu açtığımızda böyle jelatinli bir şekilde birçok şey içerisine yerleştirilmiş. İlk önceliğimiz, hemen şurada bir şey daha var. Bu koruyucuymuş. Şöyle kitapçıklarımız geliyor. Bunları hiç açmaya gerek yok. Yani bildiğiniz kitapçıklar. Bunlar kalsın. Ben bu tarz şeyleri saklamayı daha çok seviyorum. Zaten içerisinde kullanım kitapçığı ile ilgili bir hani böyle kitapçık mevcut. Ee, direkt açtığımızda çantası geliyor. İçerisinde farklı bir şey var mı ona bakacağım. Şu anda yok gibi gözüküyor. Şöyle kutuyu açtığımızda varmış bu arada. İçerisinden birçok şey çıktı. Şimdi bu çanta, taşıma çantası, bakalım sığıyor mu? Tam sığıyor bu arada, görmüş olduğunuz gibi. Burada cihazı şarj edebileceğiniz bir adet kablomuz geliyor. Görmüş olduğunuz gibi iki ucu da Type-C ve kablo yapısı da iyi bu arada ama kısa bir kablo. Kutuyu açtığımızda evet, lens silme bezimiz. Görmüş olduğunuz gibi gözlüklerimizi sildiğimiz beze benziyor. Herhalde aynıdır. Bununla lens camınızı siliyorsunuz ve çantanızda bunu tutuyorsunuz. Buna da Insta üç yüz altmışın logosunu basmışlar. Gelelim şimdi kameramıza. Hemen kameranın üzerindeki şuradaki jelatinlerimizi bir kaldıralım. Buradaki lensleri de çıkartalım. Yapışkanları da çıkartıyorum. Ve evet, cihazımızı gördüğünüz gibi şu anda tamamen çıkartmış olduk. Şimdi cihazımızı bir açalım bakalım. Şuradaki güç butonuna basılı tuttuğumda cihaz açıldı. Zaten burada da ışık yandı. Oo, bayağı güzel <laughs> gösteriyor. Hemen Türkçe dil seçeneğine bir göz atalım, var mı? Evet, en alt kısımda Türkçe dil seçeneğimiz de bulunuyor. Tamam, okey. Cihazı şöyle bir daha kapatalım. Şu yan kısımlarına vesaire bakalım. Şimdi şuradan batarya yeri mi açılıyor, hard disk yeri mi? Burayı açtığımızda buradan cihazı şarj edebiliyorsunuz. Başka bir giriş var mı diye bakıyorum. Yok. Bataryanın olduğu kısım var muhtemelen. Bunu da böyle iki yerden açıyorsunuz ve bataryaya ulaşabiliyorsunuz. Bu arada bataryanın yan kısımları şuralarda kauçuk malzemeler kullanılmış ki su geçirmesin diye ona da özen göstermişler. Cihazı görmüş olduğunuz gibi şöyle net olarak kamerada görün diye gösteriyorum. Her tarafı güzel bir malzeme yapısından üretilmiş. Zaten burası komple ekran. Siz şimdi bunu hemen böyle bir iki saniye içerisinde geçip görmüş olacaksınız ama ben bunu yaklaşık bir beş altı gün deneyimleyip sizlerle öyle kamera karşısına geçiyor olacağım.
Insta üç yüz altmış X beşin şu anda gece performansıyla birlikteyiz ve mikrofonu da kendi üzerindeki dahili mikrofonuyla kaydediyor. Herhangi bir mikrofon vesaire takmadım. Etrafı gösteriyorum sizlere hem konuşurken, e, böyle akşam saati sadece sokak lambalarının ışıkları, yani sokağı aydınlatıyor. E, gece performansını görüyorsunuz. Şimdi bir tık daha böyle ışıklı bir ortama geçeceğim. Bu arada ayarlar tamamen, e, otomatikti. Herhangi bir düzeltme ya da bir ayar yapmadım. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi tam ışığın altındayım. Bence gece çekimi de olsun, gündüz çekimi de olsun gayet iyi. Etrafı şöyle göstereyim sizlere.
Şöyle görüyorsunuz net bir şekilde. Bu arada bunu dikeyde çekebilirsiniz isterseniz, böyle YouTube için benim gibi yatayda çekebilirsiniz. Yani tek lens kullanıp vlog da çekebilirsiniz veya üç yüz altmış derecelik lensle böyle vloglar da çekebilirsiniz. Bunu genelde araç, motosiklet tarzında kullanan kişiler genellikle tercih ediyor. Aslında bir nevi güvenlik kamerası olarak da işlev gördüğünü söyleyebilirim cihazın. Şu anda bayağı karanlık bir ortamdayız ve size etrafı üç yüz altmış derece konuşurken göstermeye çalışıyorum. Cihazın selfie stick'i yok bende. Şu anda sadece kendim ekstra bir tripoda taktım ve öyle elimde tutuyorum. Ama selfie stick ile daha böyle uzakları, daha yüksek görüntüleri de alabiliyorsunuz.
Dostlar, kutu açılımından tam bir hafta sonra sizlerleyim. Gece çekim performansını sizlere göstermeye çalıştım. Kutu açılımından hemen sonra ekledim. Ben normal videoda gece çekimi yaptım ama siz PureView modunda gece çekimlerinizi yaptığınızda düşük ışıkta gerçekten çok iyi performanslar alabileceksiniz. Bu moto vlog olabilir, araç videoları olabilir veya gece vlogları olabilir. Güzel performanslar size vereceğini düşünüyorum. Ürünü en iyi şekilde deneyimlemeye çalıştım kendimce ki sizlere anlatabileyim diye. Şimdi öncelikle gündüz performans modunu birazdan izliyor olacağız ama ufak ufak ben sizlere hem deneyimlerimi hem ürünün genel özelliklerini anlatmaya çalışacağım. Motovloglarda güzel bir şekilde stabilizasyonuna harika derecede bayıldım diyebilirim. Yani stabilizasyon bu cihazda çok önemli ve buna gerçekten odaklanmışlar. İkinci en iyi özelliklerden bir tanesi mikrofon. Mikrofon rüzgar direncine sahip ve yapay zeka desteğiyle birlikte sesinize odaklanıyor ve rüzgar dahi olsa ya da etraftaki sesler dahi olsa sizin sesinizi net bir şekilde video içerisinde karşı tarafa iletebiliyor.
Sesim net geliyordur sizlere diye tahmin ediyorum. Insta üç yüz altmış burada gerçekten mikrofonu bu arada önemi aşırı derecede vermiş. Gürültülü ortamlarda bile sizin sesinize odaklanıp sesinizi net bir şekilde karşı tarafa iletiyor.
Cihaz on beş metreye kadar kılıfsız bir şekilde suya dayanıklı. Değiştirilebilir lens kitini söylemiştik. Burada kit lensini alırsanız eğer ki paketini, yani ekstra olarak lensiniz kırıldığında kendiniz evinizde bile kolay bir şekilde değiştirebiliyorsunuz. Bu olanak şu anki aksiyon kameralarının hiçbirisinde yok ama Insta üç yüz altmış X beşin içerisinde bu mevcut. Yapay zeka işlemcisi olduğu için görüntüleri iyi şekilde işleyebiliyor. Log çekim yapılabiliyor. Aslında bir aksiyon kamerasında log çekim yapmak gerçekten önemli. Burada istediğiniz L U T'ları, renklendirmeleri kendinize göre düzenlemenize olanak sağlıyor. Ben çekimlerimi genelde standart ayarlarda yaptım ama kişiselleştirilmiş manuel ayarları kullanırsanız daha tatlı, daha temiz, daha iyi görüntüler elde edebileceğinizi net olarak söyleyebilirim. PureView video modu ile gece çekimlerinizi dediğim gibi temiz ve berrak güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Insta üç yüz altmış uygulaması ile istediğiniz ayarları özelleştirebilir, düzenlemeler yapabilir ve şablonların hepsini deneyimleyebilirsiniz. Burada çekmiş olduğunuz videoların hepsini Insta üç yüz altmış uygulaması üzerinden Düzenleyebiliyor ve rahatlıkla, kolay bir şekilde daha doğrusu düzenlemeler yapabiliyorsunuz. Açı ayarlamaları, renk ayarlamaları, filtreler, kırpmalar, her şey aklınıza gelebilecek aslında video ile ilgili her şeyi burada Insta üç yüz altmış uygulaması içerisinde yapabiliyorsunuz ve hızlı bir şekilde de telefonlarınıza direkt videoları indirebiliyorsunuz. Cihazın içerisine S D kartı batarya kısmından takabiliyorsunuz. Batarya kısmını çıkarttığınızda orada arka kısımda bir yuva bulunuyor ve oradan S D kartı takabiliyorsunuz. Bence tek dezavantaj burada, ben ilk defa bir üç yüz altmış kamera kullanan birisi olarak söylüyorum. Bataryanın oradaki kısım, hani S D kartı sokup çıkartma kısmı birazcık böyle esnek olmamış. Yani biraz zorlayabiliyor gibi düşünebilirsiniz ama yine de bataryanın alt kısmına, yan tarafına bunu eklemişler. Bataryayı çıkarttığınızda sol alt kısımda S D kart yuvasını görüyor olacaksınız. Insta üç yüz altmış X beş hızlı şarjı da destekliyor. Yani burada bir saatlik bir süre içerisinde cihazı hızlı ve tamamen şarj edebiliyorsunuz. iki bin dört yüz miliamperlik bataryası sayesinde hemen hemen üç saatlerde, üç buçuk saatlerde de çekim yapmanıza olanak sağlıyor. Ama videonun başında söylediğim gibi burada sekiz K, beş nokta yedi K gibi ayarları ya da işte yüz yirmi F P S'leri, slow motion'ları, bunları ne kadar hani özelleştirdiğinizde biraz daha düşebilir, biraz daha çıkabilir. En mantıklısı dört K altmış F P S'te çekimler yapmanız. Ama beş nokta yedi K'da da güzel çekimler yapabiliyorsunuz. En önemlisi sekiz K'lık çekimler yapabiliyorsunuz ve burada tüm her şeyi net bir şekilde video içerisinde görebiliyorsunuz. Şimdi gelin gündüz performansıyla sizi baş başa bırakıyorum.
İle birlikteyiz. Şu anda böyle yeşillik bir parka geldim ve hani gündüz performansını hem böyle hava kararıyor hem güneşi var. Yani böyle bir güneş gidiyor geliyor. Şu anda etrafı gösteriyorum sizlere ve kamerayla çekim yapmaya başladım. Şöyle biraz daha yürüyelim. Bu arada hemen uykudan uyanır uyanmaz geldim ki en azından çok yağmur yağmadan şu gündüz performansını sizlere net olarak göstereyim diye. Sesimi şu anda Insta üç yüz altmış X beşin kendi kamerası üzerinden duyuyorsunuz ve etrafı da göstermeye çalışıyorum sizlere üç yüz altmış derece. Bir de şöyle mesafe testi yapalım. Gene videodaki gibi normal bir şekilde konuşuyorum. Siz hem etrafı böyle görüyorsunuz hem de beni. Ayrıca sesimi nasıl uzaktan böyle yaklaşık dört beş metrelik bir mesafe var. Sesimi iyi bir şekilde alıyor mu bunu görüyorsunuz.
Gündüz performansını sizlere elimden geldiği kadar, kamerayı kullanabildiğim kadar göstermeye çalıştım. Yani burada aslında bu videonun amacı bu kamerayı aldığında neler yapabilirsin? Araç çekimini ben sizlere zaten gündüz çekiminde gösterdim. E, motovlog çekimleri yapabiliyorsunuz. Bunları detay görsellerde göstermeye çalıştım.
Ve kendi aparatlarını aldığınızda çok muazzam çekimler ortaya çıkabiliyor. Ben bunları kendim imkanlarımla, işte stick yok bende kaybolan eldeki ve motovlog için normal aparatları oluyor. Bu yoktu. Sadece Kaan Elektronik'ten Insta üç yüz altmış uyumlu bir tane tripod aldım. Yani gidon bağlantılı tripod. Bu sayede, e, motosiklet çekimlerimi yapabildim. Onun üzerine ben ekstra olarak da bir tane, videoda şu an görmüyorsunuz ama bir aparat bağlayıp daha uzun bir hale getirdim ve motovlog çekimlerimi o şekilde yaptım. Ama kısa haliyle de çok iyi çekimler yapılabiliyor. Uzun haliyle de biraz daha kamera uzuyor.
Aracı çalıştırdım. Gündüz performansında aracı da göstereyim istedim. Camları açıyorum. Dış sesleri de duyun diye. Ee, tabii her an düşebilir kamera tripodu çünkü sabitlemedim oraya. Hemen şöyle geri geri aldık. Bu arada ters yöndeyiz. İnşallah problem yaşamayız. Şimdi kamera herhangi bir problem yaşatmıyor size, stabilizasyon anlamından bahsediyorum. Gerçekten iyi bir derecede stabilize ediyor videoları ve bunu motovlog tarzında, işte bu tarz araba çekimlerinde uygun aparatlarını alıp her türlü çekimleri yapabilirsiniz. Cam vantuzlarını alabilirsiniz. Diğer aparatlarını alabilirsiniz. Bunlarla güzel çekimler yapabilirsiniz. Zaten şöyle etrafı da hani sizlere olabildiğince göstermeye çalışıyorum. Yani en azından bu video içerisinde evet size ürünü anlatıyorum, detay görsellerini paylaşıyorum ama biraz da detay videolarını, nasıl çekim yaptığını da göstermeye çalışıyorum. Ki alacak arkadaşlar araç çekiminde veya işte motovlog çekimlerinde bunu net bir şekilde duyabilsinler diye ve görebilsinler diye.
Peki cihazın mikrofon kalitesinden bahsettik ama video içerisinde duymamıştınız. Aslında gündüz çekiminde gösterdim ama şimdi motosiklet sürerken göstereceğim sizlere nasıl bir performans verdiğini. Sadece şöyle bir trik vereyim sizlere. Motosikletimin camına ürün çarptığı için bazen böyle tıkır tıkır sesler geldi. Onun dediğim gibi kendi aparatım olmadığı için ilk çekim yaptığımda orada bir problem yaşadım ama sese en iyi şekilde odaklanabiliyor cihaz. Yani dış etkenlerdeki ses olsa dahi sizin sesinizi yapay zeka aracılığıyla ve cihazın üzerindeki rüzgar direnci sayesinde sese odaklanıp net sesinizi iletmenizi sağlıyor.
Şimdi motosikletin üstündeyim ve şu anda sesimi yine Insta üç yüz altmış X beşten duyuyorsunuz. Bakalım benim sesim ne kadar net geliyor, motorun sesi, işte rüzgar sesi vesaire, bunlar ne kadar etkiliyor bunu göreceğiz. Şu anda deneme amaçlı sizlere bunu gösteriyorum. Çukurlardan geçiyorum. Size bu sesi yansıtıyor mu kamera, onu deniyorum şu anda. Bayağı çukur var yani yerlerde. Şimdi şöyle yapalım hatta. Şöyle dalayım yola. Kameranın tutucusu camıma değiyor. Onu tam ayarlamadım şu anda. Yağmur yağacak diye biraz hızlı hareket ediyorum. Şöyle açalım. Ama çukurlardan falan bak, şimdi çukurdan geçtim. Sesimi net aldı mı acaba? Çukur sesini alıyor mu? Onu bilmiyorum. Bakacağız şimdi.
Evet, bu cihazla mikrofon bağlantısı yapabiliyorsunuz. Type-C girişiyle mikrofon kullanılabiliyor ve Bluetooth üzerinden şu an piyasadaki işte lider markaların lider ürünlerini direkt Bluetooth üzerinden bağlayabiliyorsunuz. Gelelim intercom'a. Bu cihaza direkt Bluetooth üzerinden intercom bağlantısı yapabiliyorsunuz ve sesinizi interkomunuzun mikrofonu üzerinden de kaydedebiliyorsunuz. Yani harici bir mikrofon kullanmanıza gerek kalmıyor. Bu cihaz kimlere hitap ediyor? Eğer bu tarz işlere hevesliyseniz alınabilecek bir cihaz ama Insta üç yüz altmış X beşin aparatlarını da almanız ve bunlarla güzel çekimler yapmanız gerekiyor. Ha, hiç almasanız bile tabii ki de Universal, e, aparatlar uyuyor buna ama aldığınızda daha muazzam çekimler ortaya çıkmış oluyor. Eğer hevesliyseniz, video işleriyle hiç alakanız yoksa bile bu cihazı hemen hemen çoğu arkadaşım bile kullanıyor ve video işleriyle benim gibi ürün inceleme tarzında bir işleri yok ama yine de alıp hem aksesuar olarak hem güvenlik kamerası olarak hem de gezdikleri, gördükleri yerleri anı olarak paylaşıp Instagram storylerinde veya gönderilerinde arkadaş çevresine, akraba çevresine paylaşmak için alıyorlar. Yine ürünle ilgili sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmında buluşabiliriz. Ben sizlere ürünü anlatırken detay görselleriyle hem cihazı hem çektiğim görüntüleri göstermeye çalıştım. Videoyu beğenmeyi ve kanalımı takip etmeyi unutma. Görüşürüz.